Ben bir iktisatçı olarak buna para demek zorundayım. Kripto paralarla alakalı insanların şüphe duymasına yol açan şey genellikle devletin bunları bir ödeme aracı olarak kabul etmemesi ve takip edememesi, vergi alamaması gibi gerekçelere dayanıyor. İnsanlar yüzyıllar, bin, bin yıllar boyunca karşılıklı güvene dayalı ticaret yaptılar. Ve yaptıkları ticareti merkezi otoriteler görmüyordu, takip edemiyordu. Zaten işlemlerden de vergi alınmıyordu. Atıl sermayeden vergi alınıyordu. Dolayısıyla kripto paralar insanlar arasında e, ticarete konu olabildiği müddetçe, insanlar karşılıklı güvene dayalı olarak bu parayı kullanabildiği müddetçe biz, ben bir iktisatçı olarak buna para demek zorundayım. Geleneksel İslam düşüncesinde bir şeyin yaygın bir mübadele aracı olarak kullanılması onun para olarak tanınması için yeterli görülmüş. İktisat yansız bir bilimdir. İktisat böyle yukarıdan değer dayatabileceğiniz bir bilim değildir. Gözlemlersiniz ve insanların yaptığı şeyleri açıklamaya çalışırsınız. Bir şeyin üretildikten sonra değerli olabilmesi için onun içine emek girmesi düşüncesi de iktisat tarihinde çürütülmüş bir argümandır. Emek değer teorisi on dokuzuncu yüzyılda çürütüldü.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün kripto para, Bitcoin ve İslam ilişkisi hakkında konuşacağız. Konuğumuz Doktor Hakan Şahin. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs> Sağ olun. Siz de tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam, seyircilerimizden gelen sorular, talepler üzerine sizinle yeni bir yayın yapmak istedik. Kripto para hakkında, Bitcoin hakkında.
Tabii ki. Evet.
Ee, özellikle Bitcoin çok fazla soruluyor. İslam'la ilişkisi e, merak ediliyor. Bu yeni bir finansal varlık türü mü yoksa klasik paradan nasıl bir farkı var, ne dersiniz?
Yani Bitcoin kripto paralardan biri. E, milyonlarca kripto para var. E, kripto para, şöyle söyleyeyim, e, zaten finansal varlık dediğimizde daha üst bir kategoriyi ifade etmiş oluyoruz. Her para bir finansal varlıktır ama her finansal varlık bir para değildir. E, dolayısıyla para dediğimiz şey aslında bir finansal varlıktır. Kripto para da adı üzerinde bir para olduğu için o da bir finansal varlıktır. E, kripto paralarla yani alakalı insanların e, şüphe duymasına yol açan şey genellikle devletin bunları bir ödeme aracı olarak kabul etmemesi e, ve takip edememesi, vergi alamaması gibi gerekçelere dayanıyor. E, fakat bir önceki videomuzda da söylediğim gibi böyle bir şeye ihtiyaç yok zaten. Yani devletlerin parayı resmileştirmesi, takip altına alması zaten bunlar modern olgular. İnsanlar yüzyıllar, bin, bin yıllar boyunca karşılıklı güvene dayalı ticaret yaptılar. Ve yaptıkları ticareti merkezi otoriteler görmüyordu, takip edemiyordu. Zaten işlemlerden de vergi alınmıyordu. Atıl sermayeden vergi alınıyordu. Dolayısıyla kripto paralar insanlar arasında ticarete konu olabildiği müddetçe, insanlar karşılıklı güvene dayalı olarak bu parayı kullanabildiği müddetçe biz, ben bir iktisatçı olarak buna para demek zorundayım.
Bunun için gereken tek şey toplumsal geçerliliktir ve bu varsa o da bir paradır ve aynı zamanda da bir finansal varlıktır. Ve her finansal varlık gibi tabii ki değerinde dalgalanmalar söz konusu olacaktır. Değerinde dalgalanma olmayan hiçbir finansal varlık yok. Paranın kendisinin de satın alım gücü sürekli olarak dalgalanır. Kripto parayı bu açıdan bizim bildiğimiz milli para türlerinden ayıran herhangi bir özelliği yok.
Peki İslam iktisadı açısından baktığımızda bir şeyin para olarak ölçülmesi için ne gibi kriterlere ihtiyacı var? Kripto bunları taşıyor mu bu özellikleri?
Yani geleneksel İslam düşüncesinde bir şeyin yaygın bir mübadele aracı olarak kullanılması onun para olarak tanınması için yeterli görülmüş. Burada herhangi bir şekil sınırlaması getirilmemiş. Nitekim daha önceki videomuzda da zaten parasal çeşitlilikten biraz bahsetmiştim. Kripto paraların İslam hukuku açısından para sayılmaması için hiçbir geçerli sebep yok. Birkaç itiraz var. İşte birisi onların devletin üretmiyor olması. Abesle iştigal bir itiraz. Uzun yıllar boyunca devlet para üretmedi zaten. Ya da ürettiyse bile parasal çeşitliliğe izin vermeye devam etti. Özel şahıs ve kurumların ürettiği, biz fels diyebiliyoruz bunları mesela. Kişilerin ürettiği bakır ağırlıklı bozukluk paralar. Bunlar kullanıla geldi. Kaldı ki dirhem ve, dirhem ve dinarlar onları Müslümanlar üretmiyorken de Müslümanlar arasında yaygın bir mübadele aracıydı. Gıdalar yaygın bir mübadele aracıydı. Bunlara nasıl müdahale edilmediyse kripto paraların da İslami açıdan müdahale edilmesini gerektirecek bir durumu yok. Devletin bunlardan vergi alamıyor olması geçerli bir sebep değil. Bunu geçerli sayarsak o zaman şunu demiş oluruz. Devletin vergi alabildiği işlemler helaldir, vergi alamadığı işlemler haramdır. Bu da devleti nasıl bir konuma koyduğumuzu insanların düşünmesini rica edeceğim bir noktaya götürüyor. Devleti burada tanrılaştırıyoruz. Yani devletin bunu geçerli sayıyorum, bunu geçersiz sayıyorum dediği şeye helal ve haram diyeceksek devlet tanrımız olur. İslam'da böyle bir şey tabii ki söz konusu değildir. İslam'da bir ticaretin meşru olabilmesi için karşılıklı rıza ve ticarete konu olan şeyin İslam hukuku açısından haram kılınmayan bir mal olması yeterlidir. Dolayısıyla ben kripto parayla bir araba satın alıyorsam İslami açıdan buna itiraz etmek için hiçbir ayet, hadis veya başka bir delil yok elimde. Kripto paralarla gayrimeşru işlemlere alet edildiği söyleniyor. İşte kaçakçıların veya gayrimeşru malların ticaretinin yapıldığı söyleniyor. Evet ama o kişiler aynı zamanda telefon kullanıyor. O zaman telefon da mı caiz değil diyeceğiz. Tüm modern teknolojinin ürünlerine caiz değil demememiz, dememiz gerekir. Çünkü hepsi kötü amaçlarla da kullanılabilir. Burada kişi yaptığı şeyi haram hale getiren şey o kişinin amacıdır. Kullandığı araç değildir. Araçta bir şey yoktur. Araç nötrdür. Yani kullandığınız para, yerli parayla da gayrimeşru bir iş yaptığınız zaman yerli para haram mı oluyor yani? Dolayısıyla kripto paraların haram olduğuna yönelik ilişki, haram olduğuna ilişkin iddiaların bir temeli yok. Bence kripto paralarla alışveriş yapmakta İslami açıdan herhangi bir beis yok.
Hı hı.
Aslında kripto paraların üretim ve dağıtım, e, biçimine baktığımız zaman emek, karşılık ve değer açısından nasıl olduğu da tartışma konusu. Bunu nasıl görüyorsunuz hocam?
Yani bir merkez olmaması insanları düşündürüyor ee, ki merkez olmak zorunda da değil. Ee, İslam tarihinde e, üretiminin merkezi olmadığı paralar vardı, parasal çeşitlilik vardı. Dolayısıyla merkezi bir otoriteye ihtiyaç yok. Ee, bir şeyin üretildikten sonra değerli olabilmesi için onun e, içine emek girmesi düşüncesi de iktisat tarihinde çürütülmüş bir argümandır. Emek değer teorisi on dokuzuncu yüzyılda çürütüldü. E, subjektif değer, değer teorisi baskın hale geldi. Karl Menger, Eugene Böhm-Bawerk gibi Avusturya asıllı iktisatçılar e, değerin sadece kişilerin talebine bağlı olduğunu e, söyledi. Ve bu şu andaki gerçekliğe de tekabül ediyor. Yani biz bir şeye değer verirken onun üretimine giren emeği falan düşünmüyoruz. Biz onu talep ediyor muyuz, etmiyor muyuz onu düşünüyoruz. Bizim talep ettiğimiz ve karşılığında para ödemeye hazır olduğumuz her şey değerlidir bizim için. Başkası için değerli olmak zorunda değil. Değer zaten subjektiftir, bireyseldir. E, ama insanlar yaygın olarak bir şeye değer veriyor ve ona para ödüyorsa o değerlidir, bitmiştir yani. Çünkü iktisat yansız bir bilimdir. İktisat böyle yukarıdan değer dayatabileceğiniz bir bilim değildir. Gözlemlersiniz ve insanların yaptığı şeyleri açıklamaya çalışırsınız. İnsanlar sizin saçma bulduğunuz şeylere para veriyor diye yani siz oradan bu değersiz, haram, yanlış deme lüksüne sahip değilsiniz. O ticari hayatta bir karşılığı varsa kripto paralarda olduğu gibi onun bir değeri vardır. Dolayısıyla kripto paralarda kullanıla geldiği için yine milyonlarca insan tarafından onun da bir değeri vardır. Nitekim değerini de takip edebiliriz zaten endekslerinden. İnsanlar ona rağbet göstermeyi bıraktığında değeri düşer. Rağbet göstermeye başladığında değeri yükselir. Evet. Eğer değersizse o zaman hepsinin değerinin yere çakılması lazım. Ama öyle olmuyor. Hepsi belli bir değerde alınıp satılmaya devam ediliyor. Demek ki insanların ihtiyacını karşılıyor. Demek ki işlerine yarıyor.
Aslında bu yükselme, alçalma ile ilgili mesele de bu yüksek oynaklık da e, bir tartışma meselesi. İslam iktisadındaki garar, meysir gibi kavramlar açısından baktığımızda bu tartışmaları nasıl görmek gerek?
Evet doğru. Volatilitesi arttığı zaman insanlar onu kumara benzetmeye başlıyor. E, kripto paralardaki volatilitenin diğer paralara kıyasla daha fazla olmasının açık sebebi onları kullanan iktisadi aktör sayısının çok daha az olmasıdır. E, yani onları dünyadaki herkes kripto para kullanmaya başlasa onlar da stabil bir hale gelir. E, şöyle düşünelim. Mesela iktisadi aktör sayısının çok az olduğunu sadece ikimiz arasında veya buradaki dört kişi arasında e, gerçekleşen bir transfer düşünelim. Her bir işlem farklı bir değere bindiğinde biz bunu grafiğe döktüğümüzde şöyle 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 kesikli kesikli bir grafikle karşılaşacağız. Evet. Ama dört değil dört milyon insan kullansa çok daha normale yakın, çok daha hafif dalgalanan bir grafikle karşılaşacağız. Dolayısıyla iktisadi aktör sayısı artarsa bu kadar dalgalanmaz. İktisadi aktör sayısının artmasının önünde engeller var. Birincisi devletler kabul etmiyor.
E, bunu resmi bir ödeme aracı olarak. Dolayısıyla pek çok kişi girmekten çekiniyor. Ama bu yani borsanın ilk çıktığı zamanlar da geçerliydi. İnsanların borsa hisse senedi ne olduğunu bilmediği zamanlar ilk defa borsa üzerinden hiç tanımadıkları bir işletmenin e, hissesine ortak olduklarında pek çok kişi bunu kumara benzetti. Çünkü belirsiz, ne olacağı belli değil. Ne bu? Yeni çıkmış yeni bir adet. O zamanlar her hiçbir finansal model yok. Hangi hisse senedi ne olacak? Bugünkü gibi grafikler yok. Eğriler, doğrular çizerek neyin ne olacağını öngöremiyoruz. Dolayısıyla insanlar kumara benzetti. Ama şu an hiçbirimiz beis görmüyoruz. Bunun bir sebebi de bu. Henüz çok yeni olduğu için kripto paralarla alakalı bir öngörü modeli yok. Finansal modeller yok elimizde. Dolayısıyla kimse bir şey bilemiyor ne olacağıyla alakalı. Fakat sizin bir şeyin değerinin ne olacağını öngöremiyor olmanız onu şans oyunu haline getirmez. Şans oyunu dediğiniz şey tamamen rastlantısaldır. E, siz, siz e, ticari hayatta, ticari hayatın her alanında risk vardır ve bir şeyi sürekli yaptığınız zaman bilginiz, analiz kabiliyetiniz arttığı için artık hata yapma olasılığınız azalır. Aynı şey kumarda söz konusu değildir. Bin kere rulet oynayan bir kişi bin birinci oyunda ne geleceğine dair hala hiçbir bilgiye sahip değildir. Dolayısıyla tamamen rastlantısaldır. Tamamen, o yüzden şans oyunu diyoruz zaten. O yüzden sizin yatırım yaparken bir şeyin değerinin ne olacağını bilemiyor olmanız onu şans oyunu haline getirmez. Çünkü onun değeri arttıysa neden arttığını izah edebiliriz. Azaldıysa da neden azaldığını izah edebiliriz. O hala belli kurallara bağlıdır. En önemli kural da insanların onu talep etme yoğunluğudur. İnsanlar talep ettiği zaman artar, insanlar talep etmeyi bıraktığı zaman azalır. Bu, bu kesin bir kural bu. Sadece siz talebi öngöremiyorsunuz. Siz talebi öngöremiyorsunuz diye o bir şans oyunu haline gelmiyor.
Evet, şans oyunuyla kumarla arasında apaçık bir fark var. Peki kripto para yatırımıyla spekülasyon arasındaki sınır nerede başlıyor hocam? İslami açıdan bunun bir yatırım aracı olmasının alanı var mı?
Yatırımla spekülasyon arasındaki sınır da biraz belirsiz. Her yatırım bir spekülasyondur. Çünkü spekülasyon değerinin artacağını öngörerek bir şeyi fazlaca satın almanız anlamına gelir. E, yatırım yaparken de bir şeyin değerinin artacağını öngördüğünüz için, en azından tahmin ettiğiniz için ona yatırım yaparsınız. Dolayısıyla her yatırım spekülatif bir harekettir zaten. Ama ne kadar çok insan spekülasyon yaparsa o, o kadar bilgi artacağı için piyasada o kadar öngörüler stabilleşir, o kadar öngörülebilir hale gelir, o kadar bir patern oluşur, bir düzen, düzen oluşur. Ama daha az insan spekülatif faaliyet yaptığı zaman tabii ki ne olacağını öngörmeniz daha zor oluyor. Spekülasyonla yatırımı ayırt eden şey genellikle bu oluyor. Yani daha kolay öngörebildiğimizle daha zor öngörebildiğimizi ayırt ediyoruz ama keskin kategorik bir ayrım değil bu. Her yatırım bir ölçüde spekülasyon. Ev bile, yani gayrimenkul bile, yani büyük olasılıkla artacağını varsayıyoruz ama önüne başka bir ev yapıyorlar, manzarası kapanıyor, bir anda değeri düşüyor mesela. Dolayısıyla bu da spekülatif bir eylem. Ee, aynı şeyde tabii ki kripto paralarda birer finansal varlık olduğu için tabii ki onlara da yatırım yapan kişi aynı zamanda spekülasyon, spekülasyon yapmış oluyor. Ama az önceki açıklamam doğrultusunda spekülasyonun her yatırımda olduğu gerçeğini düşünecek olduğumuzda bunun o işlemi gayrimeşru veya korkulacak bir işlem haline getirmediğini söyleyebilirim.
Aslında meşrutiyetle devletin otoritesiyle ilgili de bir e, tartışma var.
Hı hı.
Bunu biraz açıklamış oldunuz ama biraz daha detaylandıracak olursak devletin e, otoritesi, merkezi otorite buradaki meşrutiyetle nasıl bir ilişki içinde?
Buradaki e, meşruiyet bu arada.
Meş- meşruiyet.
E, devletin burada otoritesinin olmaması işlemlerin risk primini arttırıyor. E, çünkü e, orada alışveriş yapan insanlar şunu bilerek alışveriş yapıyorlar. Bir ihtilaf çıkarsa e, devletin yargı erkini kullanamayacağım. E, adalete taşıyamayacağım bu olayı. Çünkü bu sözleşme yok hükmünde. Ortada sözleşme bile yok. Dolayısıyla bu riskli bir durum, evet. Ama bu zaten ticaret hayatında var olan bir şey. Biz her işlemimiz için sözleşme yapmıyoruz ki. E, biz evimizi boyatmak için birine mesela anlaşıyoruz. E, diyelim parayı peşin veriyoruz. O daha sonra gelmiyor mesela. E, bu da bir risk ve biz burada da sözleşme yapmadığımız için bunun peşinden koşmak için hukuk mekanizmasını çalıştıramıyoruz. Aynı şekilde kripto paralarla alışveriş yapanlar bu riski üstlenmiş oluyorlar. Bunun da bilincindeler. Bu sadece oradaki ticari e, işlemin riskini artıran bir şey. Onu gayrimeşru hale getiren bir şey değil. O bu sebeple gayrimeşru olacaksa aramızda yazılı sözleşme yapmadığımız her alışverişler gayrimeşru olacak demektir. Bu mümkün değil. Yani evimize çağırdığımız gündelikçiye bile verdiğimiz para gayrimeşru olur. Sözleşme yapmıyoruz diye, vergisini ödemiyoruz diye filan. Dolayısıyla evet, devletin otoritesinin orada olmaması oradaki ticari riski artıran bir şeydir. Ee, ama bu oradaki işlemlerin hukuki ve ahlaki boyutuyla alakalı bir şey değiştirmez.
Hı hı. Aslında devlet denetimini burada biraz daha biz merkeze aldığımız için sanki işte dediğiniz gibi gündelikçiye verdiğimiz ödemenin e, devlet denetlemiyor ama burada e, hak ya da meşruiyetle ilgili bir sakıncası olmadığını söylüyoruz. Ama mesela buradaki değeri belirleyen şeyle ilgili belki de devlet denetimini önemsiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Oradaki yaptığı işin karşılığını kim denetliyor? Vergisi, işin karşılığını devlete bunu bıraktığımız için belki de.
Evet. Evet, yani insanlar böyle düşünmeye çok eğilimli çünkü çok devletçi bir toplumsal yapıya sahibiz biz Osmanlı'dan beri. Yani her şeyi devletin görmesi ve denetlemesi gerektiğini, aksi takdirde o işlerde bir bit yeniği olacağını düşünmeye e, meylediyoruz ama işin gerçeği böyle değil, hayat böyle değil. Ben mesela yirmi beş senedir sanatla uğraşıyorum. Müzik piyasasındayım. Bizim, yani ben hiçbir, hiç kimseyle sözleşme yapmadım, hiç kimseye fatura kesmedim. Bizim alışverişlerimiz hep böyle olur. Herkes de bunu bilir. Sanat sektörünün geneli böyledir yani. Ee, özellikle müzik piyasası, ama hiç kimse de sözüne ters düşmez. Çünkü mekanlar orada, yani bir müzisyene para vermeyen mekan tüm müzisyenler tarafından derhal duyulacak, öğrenilecek ve o kişi işini yapamayacak. Dolayısıyla karşılıklı güvene dayalı ticaret insanların sandığından daha sağlam bir ticaret olabilir. Ee, eğer orada piyasanı, piyasadaki bilgi akışının önünde engeller yoksa, orada faaliyet gösteren iktisadi aktörlerin e, aralarında haberleşmesi mümkünse karşılıklı güven bazen devlet denetiminden daha güçlü bir denetim bile yaratabilir. E, Dolayısıyla burada işlemlerin sadece karşılıklı güvene dayalı olmasında bizi korkutacak bir şey yok.
Hı hı.
Bu durumda kripto paraların da İslam finansı için bir alternatif olabileceğini, etik bir alternatif olabileceğini söyleyebilir miyim?
Düşünüyorum, evet, etik bir alternatif olabileceğini düşünüyorum. Sadece İslami açıdan değil, tüm dünya ekonomileri açısından kripto paraların ademi merkeziyetçi bir yapıya sahip olmasından ötürü daha iyi bir parasal alternatif olabileceğini düşünüyorum. Çünkü ben bilirsiniz merkez bankalarına çok sıcak bakan biri değilim. Para üretiminin tekelleştirilmesine çok sıcak bakan biri değilim. E, serbestleştirme ve onun beraberinde getireceği rekabetin daha verimli bir şekilde kaynakların kullanılmasını sağlayacağını düşünenlerdenim. E, kripto paralar bize bu imkanı sağlıyor. E, eğer devletler burada bencil davranmazsa, e, kripto paraları kabul etmeye başlarlarsa bu ticari hayatı ve onun beraberinde getireceği zenginliği artıracağını düşünüyorum. İyi bir alternatif olacağını düşünüyorum. Tabii ki devletler vergi almak isteyecek ama bunun da yöntemlerini geliştirebilirler. Kendi kripto paralarını çıkartabilirler ama alternatif kripto paralara da izin vermeye devam edebilirler. Belki takip edecek yöntemler geliştirirler. Geleceğin bize ne getireceğini bilmiyoruz. Tabii devletler eğer alternatif yapmayı başarırlarsa, alternatif üretmeyi başarırlarsa ve mevcut kripto paraları da dışlamayacak şekilde sisteme dahil etmeyi başarırlarsa mutlaka bunu ilk kez yapan devletler çok ciddi bir ticari avantaj elde edecektir.
Kripto para caiz midir sorusuna aslında bir cevap gibi oldu. Sizin de böyle bir çalışmanız var. Ona da atıfta bulunmuş olalım.
Tabii tabii merak edenler orada İslami argümanlara verdiğim cevapları da e, görmek isterlerse Hakan Şahin Bitcoin caiz mi yazsınlar, bir makaleyle karşılaşacaklar. E, oradan da okuyabilirler. E, yani benim açımdan e, zaten açıkça ifade ettiğim gibi kripto para kullanımında herhangi bir beis yok. Aksine fayda öngörüyorum ben. Ciddi bir fayda potansiyeli öngörüyorum. E, ama tabii ki bu sadece sizin benim kullanmamla olacak bir şey değil. Bu genel bir farkındalıkla olması gereken bir şey. Umarım o günleri de görürüz.
Umarım hocam. Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için, katıldığınız için sağ olun hocam. Sevgili seyirciler, kripto para ve İslam ilişkisi hakkında konuştuk bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.